Önce komşusu olan anne oğlu, sonra da parası olmadığı için alkol vermeyen tekel bayini öldürdü. Psikolojik sorunları bulunan yirmi beş yaşındaki adam kaçmaya çalışırken polis tarafından durduruldu. Yine kaçmaya yeltenince bacağından vuruldu.
Adamın silahı var elinde. Ay vurdu ya.
Polis polis lan, polis lan.
Hadi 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 durdur onu, durdur. Tut onu.
Üç can aldı. Taksiyle kaçmaya çalışırken çevresini polis sardı. Direnince ateş açıldı. O an kameraya da yansıdı.
Lastiklerini sık.
Aha sıktı.
Mersin Toroslar'da psikolojik rahatsızlığı olduğu iddia edilen yirmi beş yaşındaki kişi alt kat komşusu Remziye Kaya ile oğlu Mazlum Kaya'nın evine gitti ve ana oğlu ateş etti. elli yaşındaki anne ile yirmi altı yaşındaki oğlu olay yerinde can verdi. Saldırgan apartmandan çıkıp bir taksi durdurdu. Doğruca tekel bayine gitti. İşletmeciden alkol almak istedi, parasının olmadığını söyledi. Reddedilince bir kez daha tabanca çekip ateş etti.
Ay o taksiyi bir tutsalar şimdi orada.
Tekel bayi sahibi de hayatını kaybetmişti. Olan biteni gören taksici koşarak olay yerinden kaçtı. Saldırgansa taksiye bindi, aracı çalıştırıp uzaklaşacaktı. O sırada polis ekibi geldi.
Adamın silahı var elinde. Ay vurdu ya.
Polis polis lan, polis lan.
Hadi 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 durdur onu, durdur. Tut onu.
Polisler çevresini sarınca taksiden inip yaya olarak kaçmaya kalktı. Dur ihtarına uymayan saldırgan bacağından vuruldu.
Lastiklerini sık.
Aha sıktı.
Gözaltına alınan saldırgan polisler eşliğinde hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden anne, oğul ve tekel bayi işletmecisinin yakınları sinir krizleri geçirdi.